Sizi böyle görmek ne büyük saadet komutanım. Artık ölsem de gözlerim açık gitmez.
Eyvallah Çelebi. Her şey dostlarla güzel.
Çelebi'nin dostluğu unutulmaz. Senin sayende bir araya geldik.
Olur mu Gülseren bacım? Ne yaparsak yapalım senin hakkını ödeyemeyiz. Buyurun buyurun.
Sacit komutanım hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sağ olun Vedat Bey, sağ olun.
Hoş geldiniz abi.
Merhabalar.
Nikah için herkes sizi bekliyor.
Güzel. O halde kimseyi bekletmeyelim. Geçelim o zaman.
Buyurun buyurun.
Nasıl?
Değerli misafirlerimiz, Tüm General Sayın Sacit Korkmaz komutanımız nikahımıza teşrif etmişlerdir. Kendileri aynı zamanda damat beyin nikah şahidi olurlar. Sahneye arz ediyorum efendim. Bahar kızımızın nikah şahidi de Yüzbaşı Ali Banazlı Bey'dir. Sahneye davet ediyorum efendim.
Değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Nikah akdine başlıyorum. Adınız soyadınız?
Bahar Soyhan.
Adınız soyadınız?
Süleyman Özer.
Teşekkürler. Bahar Hanım ve Süleyman Bey evlenmek için isteklerini yazılı olarak beyan ettiler.
Ulan var ya, heyecandan elim ayağım titredi ha. Sanki ben evleniyorum.
Yapılan araştırma sonucunda evlenmelerine herhangi bir engel olmadığı tespit edildi.
Bir ömür boyu mutluluklar.
Sıla kızım sen burada mıydın?
Çelebi Usta, dayanamadım kalktım geldim.
Şimdi çiftimizden bir kez daha sizlerin ve şahitlerin huzurunda evlenme
Ne yapayım?
Var mı benden bir isteğin?
isteklerini tekrarlamalarını isteyeceğim.
Annemle babamla görüşmem lazım. Ali ile de tabii. Sana zahmet. Onları çağırabilir misin?
Siz Sayın Bahar Soydan, hiçbir baskı ve etki altında
Tamam tamam. Tamam.
Teşekkür ederim.
kalmadan özgür iradenizle Süleyman Özer Bey'i kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Süleyman Bey, siz kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sevgili komutanlarım, genç çiftimize sizler de şahit misiniz?
Şahidim. Şahidim.
Ben de sizleri yasanın bana verdiği yetkiyle karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Değerli misafirler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sözü fazla uzatmayacağım. Her yeni yuva kurulurken ben hep aynı temennide bulunurum. Merhum Akif, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak diyor. Ve bunu bir şarta bağlayarak sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak diyor ya. İşte sevgi ve ahlak temeline kurulmuş tüm yuvaların bacaları tüttükçe alsancağımızda kıyamete kadar bu vatan üstünde dalgalanmaya devam edecektir. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Sevgili Bahar ve Süleyman evladımızın yuvası da bu sonsuza kadar tüten ocaklardan olur inşallah.
Şimdi gelin hanım ve damat beyi ilk dansları için piste alıyoruz. Buyurun. Alkış.
Sıla! Sıla! Canım benim, canım.
Anneciğim.
Canım kızım. Canım benim.
Ne işin var bakayım senin burada?
Babacığım. Yüzük çok yakışmış.
Teşekkür ederiz de ne işin var burada dedim.
Evet, tamam söyleyeceğim. İki nedeni var. Birincisi tek kelime. Özledim.
Ay ay. Benim canım.
Gittiğinden beri burnumda tütüyordu.
Sıla? Nereden çıktın sen?
Sıla bize sürpriz yapmış.
Biliyorsunuz komutanım, Sıla şaşırtmayı sever. En sevdiği şey de kendi hayatını tehlikeye atmaktır.
Aşk olsun. Bak on bir saat uçuş yaptım. Jet lag oldum. Sen de üstüme gelme, olur mu? Ee, evet, direkt konuya girelim mi?
Neredeydin sen? Nereden geldin?
Ee, tamam söyleyeceğim ama kızmayacaksınız.
Tamam tamam kızmayacağız. Neredeydin?
New York'taydım baba.
New York mu?
Ha sen tatilini Amerika'da yaptın.
Evet, tatil. Yani yalan yok. Beni en çok yarım kalan hesaplarımı kapatmak dinlendiriyor. Siz de bilirsiniz ki. Buna baksan iyi olur. Görünüşe göre kaosu yeniden başlatıyorlar.
Boş durmayacakları belliydi. Tebrik ederim Sıla. Çok büyük bir iş başardın.
Komutanım, gösteri başlamak üzere.
İyi, geçelim o zaman. Düğünden sonra karargâhta bekliyorum.
Emredersiniz komutanım.
Görüşürüz canım.
Nişanda efsane oynamışlar. Sizce yine yapabilirler mi?
Aa, yaparlar tabii. Bunlar deliler. Coştular mı tutulmuyor hiçbiri.
Kızım abi nereye gitti?
Vallahi anne şimdi sahneye çıkacak ya, onun için hazırlık yapıyordur o.
Bak sen.
Hayırdır Aras?
Küçük bir işim var, hemen halledip geleceğim. Tamam.
Yine rahat durmadan ortalığı karıştırdın değil mi?
Huyum kurusun. Rahat duramıyorum vallahi, ne yapayım? Ayrıca bin yıllık savaş devam ediyor diyen sen değil misin?
Evet, birileri taşın altına elini koymalı. Ama görev için bile olsa bir daha bana beyaz yalanlar söyleme, tamam mı?
Tamam tamam. Söz. Söylemeyeceğim.